Merhaba arkadaşlar. Erden Timur ilk basın toplantısını yaptı. Galatasaray T V'de. Bana göre önemli bir basın toplantısıydı. Bazı konulara detaylı bir şekilde girdi. Hemen uzatmadan sizin için şöyle bir özet geçeyim. Önemli konuları anlatayım ve yorum yapılacak bir şey varsa da yorumu yaparım. Öncelikle hiyerarşi sorusu geldi. Hiyerarşi çok net. En başta Futbol A Ş'nin başında Sayın Timur, onun altında futbol direktörü Cenk Ergün ve ondan sonra da teknik ekip dedi. Gayet net bir şekilde. Futbolcularımıza resmi teklif var mı diye bir soru geldi. Resmi olarak yok dedi ama sözlü olarak görüştüğümüz veya bizle görüşmek isteyen kulüpler oldu dedi. Aynı zamanda da görüştükleri futbolcuların ismini de veremeyeceğini söyledi. Bu da gayet normal, stratejik bir konu. Torrent meselesine geldi konu. Bu çok enteresan bir konuydu. Nasıl ayrıldınız Sensibile ile ve Torrent'le diye bir soru gelince de şunu söyledi. İkisiyle de masaya oturduk dedi. Sensibile dedi hemen anlayışla karşıladı dedi. Çabuk anlaştık dedi. İndirime gitti dedi. Aynı indirimi Torrent'le de bekliyorlardı. Ama Torrent önce menajerini yollamış. Daha doğrusu önce <laughs> menajerimle konuş demişler. Sonra da kendisiyle görüşmüşler ve yüzde beş gibi bir indirim yapabilirim ancak demiş. Bunu Erden Timur ve yönetici ekibi kabul etmemiş. O yüzden de süreci hızlandırmak adına dava yolunu seçmişler. Dava konusunu zaten geçen de anlattım videomda. Yani belli ki Torrent tüm parasını istedi. Hayatı boyunca bulamayacağı parayı tabii ki de Galatasaray'da buldu. Yapacak bir şey yok yani. O konuda ben size zaten söyledim. Ve daha sonra zaten bir soru geldi. Hani davaya kasa gidince zaten genelde futbolcular ve e, hocalar kazanır bu tür davaları diye bir soru gelince de aslında Erden Timur da böyle olacağını söyledi <laughs> aşağı yukarı. Ama şu anki durumu hızlandırmak için, e, sezona girebilmek için rahat bir şekilde bu, bu yolu seçtiklerini aslında söyledi. Marcao ve Kerem sorusu geldi. Biz satmak istemiyoruz ama futbolcular gitmek isterse de oyuncularla da görüşülür dedi. Yani burada tabii ki bir pazarlık konusu olabilir. Galatasaray'ın doğal olarak iki futbolcudan büyük bir bonservis beklentisi var. Bu da gayet normal. Okan Buruk'un eksikleri kulüple görüştüğünü söyledi. Transfer konusunu görüştüğünü söyledi. Hatta tra- bazı transferleri tamamen onun isteği üzerine de yapabileceğini söyledi Sayın Timur. Okan Buruk'un teknik ekibine konu gelince teknik ekibi daha belli değil dedi. Bu, bu konu biraz, bana biraz enteresan geldi. Çünkü normalde e, Okan Buruk yaklaşık on yıldır sanırım hep aynı ekiple çalışıyordu. Ama ekibinde tabii uzun yıllar e, Fenerbahçe'de çalışan da bir kişi olduğu için belki bu biraz sıkıntı yaratmış olabilir. Şu an için ekip belli değil dedi. Bu ne kadar doğru, ne kadar zaman kazanmak için, hani konuyu biraz atlatmak için söylendi bilmiyorum ama Erden Timur'un sözü aynen buydu. E, teknik ekip daha belli değil dedi. Bütçe belli dedi. Ama dedi açıklayamam dedi. Bu da çok mantıklı. Şöyle düşünün. Stratejiyi ele vermemek için. Atıyorum şimdi yirmi beş milyon euroluk bir bütçe belirlediler. Bu da medyaya yayıldı. Siz X futbolcuya gittiniz.
Bu bütçenin şu kadarını bu kadarını harcamış olduğunu düşünün. Biliyorsunuz çünkü medyaya yayılmış. O futbolcu da ona göre para isteyebilir. Daha fazla para isteyebilir veya bonservis isteyebilir alınacak kulüpten. Yani bunun da gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Açıklamadılar. Ama şunu çok net olarak söyledi. Dedi ki transfer yapacağız ve ödenmesi gereken para varsa da ödenecek. Yani illa transfer yapacağız, bütçemize dikkat edeceğiz derken yani illa ucuz transfer yapacağız demek değil dedi. Bu bana göre önemli bir konu. Okan Buruk'un sözleşmesine bir daha geldi konu. Okan Buruk'un bu arada sözleşmesi aynı zamanlarda da bir KAP açıklaması geldi. Onu da şimdi ekrana vereyim. Okan Buruk ben bir yıllığına da imza atarım demiş. Şöyle anlaşmışlar sonunda. Bir yıl garanti, ikinci yılı opsiyon. Yani kulüp ilk sezondan sonra e, mutluysa, memnunsa otomatik olarak sözleşmesi uzatacak Sayın Buruk'un. Bu da gayet mantıklı bence. Yurt dışında bir pilot takımıyla görüş, pilot takımı yapmaya düşünüyormuş. Daha doğrusu bir takımla görüşüyorlarmış. Genç oyuncuları da oraya gönderebilmek adına. Bu da enteresan geldi bana. Bunu zaten her gelen yönetim söylüyor ama daha bir kere bile olmadı böyle bir şey. Bakalım bu yönetim başarabilecek mi bu konuyu? Okan Buruk'un kendi altyapımızdan gelişmiş olmasının güzel bir hikaye olduğunu vurguladı. Sezonu da pazartesi günü itibariyle açacağız. Yani şu gelecek hafta pazartesi günü yeni sezona giriyoruz. Ve şunu da transfer konusuna bir daha değindi, şöyle değindi. Şu an Avrupa'da olmamamız hakikaten bazı transferlerde, bazı görüşmelerde belli ki yoğun çalışıyorlar şu an. Elimizi zorlaştırıyor anlamına getirdi. Çünkü şöyle dedi. Avrupa'da olmadığımız için bazı futbolcular otomatik olarak daha fazla para istiyor. Hani size gelirim ama Avrupa'da yoksunuz, o yüzden daha fazla para verin gibi diyenler olmuş belli ki. Çünkü böyle söyledi Sayın Timur. Gelecek on gün içerisinde pek bir transfer beklemiyorum açıkçası. Belli ki çalışmalar yoğun. İlk kampa da yetişmeyeceği belli. Yani genel anlamda şunu söyleyebilirim. Erden Timur'u beğendim. İnşallah bu aklı selim açıklamalardan sonra aynı şekilde doğru yerde, doğru yerinde transferler yapılır. Çünkü Okan Buruk'un şu anki durumda bana göre ateşten gömlek giydiğini söyleyebiliriz. Biliyorum geçmişteki olağanüstü sıkıntıları oldu kulüple ve bazıları şimdiden bekliyorlar. Hani başarısız olsun da saldıralım. Eskiden yaptığı tırnak içinde ihaneti hemen yüzüne vuralım. Hemen yönetimi eleştirelim. Daha kolay bir seçenek olabilirdi belki yönetim için yabancı bir hocayla mesela anlaşma. Ama yönetimi de anlıyorum. Türkiye Ligi'ni çok iyi bilen, daha önce Türkiye'de gayet başarılı olmuş bir hocayı seçtiler. Kendi adlarına belki en mantıklı olay bu. En mantıklı seçenek buydu. Ama dediğim gibi ekibine inşallah çok fazla karışmazlar. Ekibini kendi seçebilir. Kendisi de seçeceğini de söyledi bu arada. İnşallah da öyle olur. Fazla karışmazlar. Galatasaray için hayırlı olsun. Erden Timur'un en önemli açıklamaları bunlardı. Kompakt bir şekilde size anlatayım dedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum.